Evet, burada bu sayfaların hepsini kapatacağım. Burayı da kapatıyorum. Yeni bir dosya oluşturacağım. For döngüsü ve for each için. 21 for, for each döngüleri diyorum. Sayfada karışıklık olmasın. Döngüler dedik, önemli değil. For ve for each döngüsü. Bunlar aynı isim gibi gözüküyor da çok farklı çalışıyorlar. For döngüsü diyorum ilk olarak. For döngüsü için şunları söyleyebiliriz. For döngüsünde başlangıç değeri, artırım değeri ve koşul bir yerde belirtilir. Koşul sağlandığı sürece çalışır.